Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem odamı tanıtacağım hem de setup'ımı göstereceğim. Şimdi hemen geçelim. İlk önce burada yatak var Elif'in. Böyle. Bu da benim yatağım. İşte burada yastığım var. Kitap okurken falan e, veya bilgisayarımı buraya alıp böyle oturuyorum burada. Böyle duruyor orada. Yastık mükemmel. Burada televizyonu var. Ge- e, PlayStation sipariş ettim. E, o gelince video çekerim zaten. Burada Elif'le oynayacağız. Burada televizyonun kumandası var. Burada fişini taktım gördüğünüz gibi. Burada Elif'in akşam kitap okuduğumuz için işte gece lambası var. Sonra burada çekmece var. Burada Elif'in oyuncakları var işte mutfak şeyi. Sonra kameram var burada. Benim iki tane daha kameram var. Bunları babam dükkana götürdü. Şöyle. Kameram var. Bunları YouTube falan çekerken çekersem diye almıştım. Ama bir türlü çalıştıramadım. Burada da bir şeyler var işte böyle. Sözlüklerim var. Bir sürü sözlüklerim var. Bu arada arkadaşlar ben de sözlük almak isteyenler yazsınlar. Çünkü çok fazla sözlüğüm var. Şaka şaka. Lazım oluyor. Burada kitaplarım var. Burada işte öyle kalem kutu falan, falan var. Burada bilgisayarım var. Şöyle. Bilgisayarın markasını görüyorsunuz zaten. H P. Bunu buraya bağladım, mouse işte. Şarja taktım, derse gireceğim çünkü. Şöyle. Taktım oraya da. Bu arada hmm, neyse boş verin. Böyle arkadaşlar, başka bir şey yok. Bu arada kar yağıyor dışarıda. Yani yağmıştı eskiden, daha fazlaydı, şimdi gitti. Burada da Melodika var. Başka bir şey yok. Burada petek var. Öyle başka bir şey yok arkadaşlar. Bay bay.